Edeler TV ekranlarından herkese merhabalar. Ben Ebru Yerli. BugünKahramanmaraş halkına sihirli bir değneğiniz olsaydı neyi değiştirmek isterdiniz diye sorduk. Siz de değiştirmek istediğiniz şeyi videonun altına belirtebilirsiniz. Sihirli bir değneğiniz olsaydı neyi değiştirmek isterdiniz?
İnsanları.
Neden?
Şu an ortalık hiç iyi değil bence, ben öyle düşünüyorum.
Neyi değiştirmek isterdin? Nasıl olsun isterdin?
Yani böyle ben mesela evlilik düşünüyorum. Evleneceğim kişiyi değiştirmek isterdim yani.
Erkeklerden mi?
Aynen, erkeklerden. Yani herkes artık menfaat peşinde olduğu için. Ben böyle değil de daha çok evlenmek amaçlı konuşmak isteyen insanlarla konuşmayı daha çok tercih ediyorum. Erkekleri değiştirmek istiyorum.
Sihirli bir değneğiniz olsaydı neyi değiştirmek isterdiniz?
Ekonomiyi diyebilirim.
Sen?
İnsanları.
Neden peki?
Kimse yaşamayı bilmiyor, yaşamanın değerini de bilmiyorlar.
Hayattan zevk almalarını mı sağlardım diyorsun?
Yani.
Sen neden ekonomiyi değiştirmek istiyorsun?
Her şeyin fiyatı ortada. Her şey çok pahalı mesela.
Daha kolay bir yaşam olsun diye.
Aynen. Herkes istediğini alabilsin yani kimse. Herkesin
Kimse zor durumda olmasın.
Aynen.
Kendimde neyi değiştirmek isterdim? Vallahi gençliğe geri dönmek isterdim. Çünkü gençliğin kıymetini bilin.
Evet. Peki ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Ülkede neyi değiştirmek isterdim? Bu pahalılığı önlemek isterdim.
Ekonomiyi.
Ekonomi, başka millet mahvoldu. Başka bir şey demiyorum.
Vallahi ben kendimi değiştiremem. Çok zor. İmkansız.
Neden?
Çok denedim, değiştiremedim.
Ama sihirli bir değnek var. Ne isterseniz olabilir.
Neyi değiştirebilirim? Vallahi imkansız. Çünkü zor. Değiştiremem.
Peki siz?
Yok.
Peki ülkede neyi değiştirmek isterdiniz?
Ülkede mi? Ülkede şu insanları değiştirmek isterdim.
Ha, o konuda haklısınız.
Neden?
İnsanları değiştirmek isterdim.
Ne yönden?
Her konudan. Biz bir felaket yaşadık. Felaketin üstüne bir felaket daha yaşıyoruz şu anda. Gençlerimizde mesela, yaşlılarımızda ya bir mübarek gün gelmiş. Adam gidiyor şurada. Bak görüyorsunuz. Hep oturmuşlar çay içiyorlar, yemek yiyorlar. Yani eskiden oruca bir saygı vardı, bir sevgi vardı. Yok şimdi. Oruç tutana bir saygı vardı. Yemezlerdi. Yok.
İnsanların birbirine daha çok saygı duymasını istiyorsun.
Ha? Evet, evet. Bunu istiyoruz. Ama yok. Gitgide kötüye gidiyoruz. Daha da kötülere gideceğiz.
Sebebi ne sizce bunun?
Aile. Aileden kaynaklanıyor. Çünkü bir çocuk temelden yetişirken aile terbiyesi almıyor. Almış olsa bu sorunlar olmaz.
Yani kendime daha güzel şeyler katmayı düşünürdüm yani daha iyi. Yani her şeye şey yapardım, tövbe ederdim, şey yapardım. Yani günahlarımdan uzak dururdum işte. Yani Allah'a şükür namazımızı da kılıyoruz. Şu an zaten namazdan çıktım. Yani daha iyi şeyler, güzel yaratmaya şeyler çalışırdım yani.
Daha maneviyat dolu bir hayat.
Ya olabilir tabii. Büyük ihtimal manevi olarak da yani para olarak mı konuşuyorsunuz?
Vallahi işte bu şekil yani.
Peki ülkede bir şey değiştirmek isteseniz bu ne olurdu?
Ülkede ya özellikle açıkçasını söylemek gerekirse ben <laughs> Suriyelilerin ya gitmesini şey yapmasını istiyorum. Çünkü benim dükkan mesela atıyorum biz bir iş yerinde vergi ödüyoruz. Ev kirası ödüyorum ben. İş yerine parasını veriyorum ben. Doğalgaz parası. Ama adamlara bakıyorum her tarafı bedavadan geliyor yani. Şimdi tamam herkes Allah yardım eylesin ama gene de düşünmek lazım yani.
Kendinizde neyi değiştirmek isterdiniz?
Kendimde neyimi? Ülkemi değiştirmek isterdim.
Ülkeniz. <laughs> Peki teşekkür ederim.
Evet.
Neyi değiştirmek isterdiniz?
Ya ne bileyim, hiçbir şey anlamadım bundan ki. Zehirli bir değnek mi dedin?
Hayır, sihirli.
Sihirli. Vallahi neyi değiştireyim onun ki ben ona inanmıyorum pek de ya.
Her şeyi isteyebilirsiniz.
Ya ne isteyeceğim ya?
Varsayalım.
Ne isteyeceğim? Vallahi bir söz bulamadım ya ona.
Ne bileyim, böyle gençliğe dönmek isteyebilirsiniz. Başka bir şehir.
Allah her şeyin hayırlısını versin Rabbim. Uzun ömürlerle yaşamayı nasip etsin. Huzurlu, mutlu. Ya öyle sihirbaz şeylerine inanılacak bir şey değil yani. <laughs> Ha.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Allah vatanımıza, milletimize zavallılık vermesin yani. Yokluk, perişanlık vermesin. Huzur versin inşallah. Hayırlı Ramazanlar.
Amin. Teşekkür ederiz. İyi Ramazanlar.
Bu trafik akışı değişmezdim. Trafik akışı değişmeseydim. Trafik akışını değiştirmeseydim. Trafik.
Trafiği değiştirmek isterdim. Peki ülkede, yani kendinizde cevap vermediniz de.
Ben şimdi zengin olmak isterdim.
Kendi hayatınızda.
Zengin olmak isterdim.
Para mı?
Para isterdim.
Peki teşekkür ederim.
Ekonomi.
Kendinizde.
Kendimizde mi? Bir şey değiştirmezdim ya.
Böyle mükemmelim mi diyorsun?
Mükemmelim yani.
Hayatımı.
Komple hepsini mi?
Evet.
Neden?
Çünkü hayat benim için çıkmaz bir şeydir şu anda. O yüzden.
Hiçbir şey.
Her şey olduğu gibi mi kalsın? Pek memnunsunuz herhalde.
Düzeleceği yok nasıl olsa.
Ama sihirli bir değnek diyelim. Düzeltecek, öyle düşünün.
Sadece insanların yönetmenini düzeltirdim.
Yönetmeliğini derken.
İnanca göre. Darmadağın olduk. Kimin ne yaptığı belirsiz. Bunları bağlamak için bir sihir yapabilirdik.
Yani daha mı güvenilir olsunlar?
Evet, daha güvenilir.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yani hayatı daha kolay olabilirdi her şey. Ucuz olabilirdi, daha ucuz. Başka bir şey yok.
Kendinde neyi değiştirmek isterdin?
Kendimde ne değiştirmek isterdim? Yani yok, yüzümde bir tek sivilceler olmamasını isterdim. Başka bir şey yok.
<laughs> Bunun dışında her şeyden memnun musun?
Evet, her şeyden memnunum.
Aman o zaman düşünmem lazım, ne gerekirse onu isterim.
Şu anda bir şey yok mu?
Şimdi bir şey
Hayatı derken?
İnsanları değiştirdim. Güzelleşsin, iyileşsin.
Evet.
Herkes Tabii ki herkes olumlu
Olumlu bakabilsinler.
O zaman bir şeyler düşünürdük canım.
baksın. İncitmesin birbirini derdim.
Evet.
Çok teşekkür ederim. İyi pazarlar.
Ben bana güzelim, hiç şeyimi değiştirmezdim.
Gayet güzelim.
Evet.
Sen peki?
Ben de değiştirmezdim.
Olduğu gibi gayet güzel.
Vallahi hiçbir şey değiştirmek istemezdim. Ben kendimden memnunum, seviyorum da. Yani Bence yok yani, ben kendimi seviyorum ve hiçbir şey değiştirmek.
Peki ülkede neyi değiştirmek isterdiniz?
Ülkede neyi değiştirmek isterdim? Ya ekonomi biraz daha hani arttırmak isterdim. Yani ne diyeyim? Şu emekli maaşlarını misal emekliler için. Bunları biraz yükseltmek isterdim yani. Gelir seviyesini yükseltmek isterdim.
Yaşam şartlarını güzel.
Yani.
Dünyayı.
Dünyayı neden?
Çünkü insanların hepsi kötü.
İyi mi olsunlar istiyor?
Evet hocam.
Nereden biliyorsun kötü olduklarını?
Çünkü bazıları kötü.
Onları mı değiştirmek istiyorsun?
Evet.
Sen iyi bir insan mısın?
Evet.
Sen peki neyi değiştirmek istiyorsun?
Ben kendimi.
Neden?
Bazı böyle huylarım var, onları hiç beğenmiyorum. Ondan dolayı.
Bu aslında senin elinde değil mi ama?
Benim elimde de işte. Kendimi değiştirmek isterdim.
Dünyayı.
Hepsini.
Evet. Değişmesi gerek çünkü.
Peki, teşekkür ederiz.
Kilomu değiştirmek isterdim. Mesela hayatımı değiştirmek isterdim.
Hayatını derken nasıl?
Daha güzel bir hayat isterdim mesela. Daha güzel bir şehirde yaşamak. İstanbul gibi, İzmir gibi. Böyle
Standartlarımı yükseltmek mi isterdin?
Aynen. Öyle olabilirdi.
Peki ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Efendim?
Ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Ekonomiyi değiştirmek isterdim. Ekonomi şu anda çok kötü bildiğiniz gibi.
Neyim isterdim? Bir tane Lamborghini arabam olmak isterdim.
Para isterdin.
Evet. Özellikle para zaten. Başka bir şey istemem.
Peki ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Ülkede insanları değiştirmek isterdim.
Neden?
Çünkü bazı insanların kendi görüşleri farklı olabilir. Yani her insanın aynı düşünceli olmasını isterim.
Aynı fikirde mi buluşsun herkes?
Aynen.
Bunu değiştirirdim ben.
Neden?
Daha güzelleştirirdim. Tipe baksana.
Çocukluğumu.
Neden?
Çünkü çok zor geçti hayatım ya.
Güzel mi geçti?
Kötü.
Kötü geçti.
Onun için.
Zor geçti.
Evet.
Anladım. Peki ülkede bir şey değiştirmek isteseydiniz bu ne olur?
Bence insanları eskiye döndürürdüm. Nasıl eskiye döndürürdüm? Yani şimdiki nesilde iman eksikliği, din eksikliği var. İman eksikliği, din eksikliği olduğu için çocuklarımız, gençlerimiz ne yaptığını, ne ettiğini bilinçsiz halde yapıyor. Bence bunu yapmak isterdim.
Daha bilinçli olmalarını mı sağlar?
Tabii tabii tabii.
Şu anki yönetimi.
Ülkede yönetimi mi?
Evet.
Kendinizde peki?
Efendim?
Kendinizde?
Biz kendimizi zaten değiştirdik. Değiştirmek zorundayız. Ben 32 yıl öğretmenlik ya da müdürlük yaptım. Öğretmenliğim çok az. O kadar süre içerisinde sıkı yönetim dahi gördüm. 80 inkılabını gördüm. Fakat bu rezilliği hiçbir zaman görmedim. Şimdi adamın değeri kalmadı ki.
Tabii öyle olunca şimdi sizin gibi ve hatta başbakanlıkta, bakanlıkta çalışan bir sürü öğrencim var. Okul müdürleri, savcılar, şunlar bunlar. Hayatından memnun olmayan insanlar nereye giderse gitsin hep aynı.
Şu an maalesef hangi kesimden olursa olsun insanlar genel olarak hayatlarından memnun değil.
Değil. Memnun olmamız için karnımızın doyması lazım. Bekar mısınız, evli misiniz onu bilmem. Ha, şimdi Allah nasip eder, hayırlısını bulur, evlenirsin. Niye evlenemiyor erkekler? Hanımların kahrını çekemediğinden. Niye bu kadar kadın cinayeti oluyor? Kadın cinayeti niye böyle? Ondan dolayı böyle kızım. Niye ister mi kimse yıllarca aynı yaşta baş koyduğu bir hanımını öldürmek ister mi? Birlikte olduğu çocuğunu, affedersiniz çocuk yaptığı bir hanımını öldürmek için ne gerekir? Öyle değil mi? Ülkedeki en büyük sorun ekonomidir. Ve işte ben hep söylüyorum, siyasi düşünce beni ilgilendirir ama gerçekler mızrak çuvalda gizlenmez.
Maraş'ı eski haline geri getirmek isterdim.
Peki kendinizde neyi değiştirmek isterdiniz?
Hiçbir şey, ben hayatımdan memnunum.
Gayet güzelim, iyiyim diyorsun.
Dilek hakkım mı? Ya ben ne dileğim olabilir? Dilek bana dilek diye bir yer yok ki. Dileğimi koydu mu ki?
Yok mu hiç?
Dilek dileyecek bir dileğim kalmadı benim. Allah şükür bakanımız her şeyi dilenmeye başladım ben. Dilek diye de dileniyorum ben kalan. Tamam mı? Bana dilek deme, dileniyor mu de abi de. Ben dileniyorum kalan.
Zor şartlar mı? Hayat şartları mı zor? O yüzden böyle diyorsun.
Ya her çardan ya ev kirası veremiyorum, bark kirası veremiyorum, avlan ailenden ayırıyorum. Bu adam bitirdi ya, aile düzenim bitti benim ya. Evimde aileme bir şey diyemiyorum, çocuğuma bir şey diyemiyorum, kızıma bir şey diyemiyorum. Sen neyin peşindesin ya? Neyin peşindesin ya? İnsanca yaşamak yok, yok. Ben insanca yaşamıyorum. Ben yaşayan bir ölüyüm. Anlatabildim mi? Ben yaşayan bir ölüyüm. Çünkü evimde söz avradıma geçmezse, çocuğuma geçmezse, kızıma geçmezse ne insan, sen erkek misin ki, adam mısın ki? Ha bir köpek ha sen. Bir şey, deneyeceğim bir şey var mı? Aile düzenim bozuldu benim, aile düzenim. Getirdi Suriyeli buraya doldurdu. Ondan sonra başımda yeri. Neyi başında yeri var sana ya? Bu memlekette benim anam, bacım, kardeşim, ırzına, namusuna tecavüz ederek kurtarmışım bu vatanı. Sen kimsin ki bu vatanı gelene, önüne gelene vatandaş kimliği veriyorsun ya? Bunlar kim ki ya? Kan mı aktı ki sen vatandaş kimliği veriyorsun bana? Benim kanım aksın da öyle vatandaş kimliği ver. Değil mi? İnsanca yaşamıyorum ben. Bana insandan, ben insanla alakam yok. Ben yaşayan bir ölüyüm. Anlatıyor muyum? Ben yaşayan ölüyüm. Bende can yok yani. Ben burada ruhum bedeni, şu yeminle söylüyorum. Eşhedü bak şehadet kelimesi, eşhedü bak şehadet kelimesi getiriyorum. Git çarşıda gelen adamın %99'un ruhu bedenden ayrı. Ruhu hep başka yerde alacak, verecek hesap kitap peşinde ama burada bir beden gidiyor. Beden, senin ruhun bedenin yerinde mi? Hayır haşa. Senin soruyorum, senin ruhun yerinde mi? Burada çekiyorsun kamerayı, ruhun alacak ev kirasına, bark parasına, çocuk parasına değil mi? Ruhun bedenden ayrı. Yanlış mıyım?
Bu adam ben delbed ettim. Ben Medine'den kötü oldum. Dilenci gene ben dilençiyim ben gururuma da yediremeyim. Ben gururuma yedirsem onu ben de gideceğim. Elim açacağım ver diyeceğim. Ama bedenim sağ, Allah'ın bugüne şükür. Beterin beteri var, havacanın da yeteri var. Ben elimden gelse ben bir kimlik takacağım, Suriyeli vatandaş olmak istiyorum diyeceğim. Ben ancak mezarda olur güzel. Güzel olur değil mi bana?
Hiç acı adam yok Maraş'ta.
Olsun, öyle demeyelim.
Ha.
Ben acı adam yok diyeyim yani.
Neden öyle düşünüyorsunuz? Beyefendi tam tersini söylüyor.
Ortalığı görüyorsunuz siz, her kişi milyon dolarlık arabaya biniyorlar. Bak çarşıya.
Abi biniyor da, bak biniyor da abi güzel yer tamam. Biniyor da vatandaş bankaya gitmiş para çekmiş. Banka faiz icra koymuş arabasına.
Tamam da ödeyi de banka veriyor yani. Şu an için bence Maraş'ta hiç acı adam yok.
Ev almış adam evinin içine ev almış, devlete borçlanmış. Bana o 1 trilyon dedi bana, 1 trilyona benim gücüm yetecek mi? Ödeyemeyeceğim, geri alacak elimden. Sen cenaze biliyor o.
Yani var mı sence acı adam Maraş'ta?
Ha. Ama millet aç, millet daha beterin beteri var. Dur bayım daha ne oldun ki?
Acı olsa şu arabaları nasıl alacaklar? Ayak
Abi arabaya millet gidiyor, bankadan kredi çekiyor, alıyor.
kredim kredim.
4 sene 5 sene sonra ödeyemeyecek, geri banka ipi koyacak, araba geri alacak sana. Evi de aynıdır ya. Evi de yapacaktır kardeşim. Ödeyemezsen de satacaksın. He? Ben şunu gelip dilenip alıyorum bak.
İyi olur inşallah. Gene de reis, reis.
Lan zaten iş yok.
Umarım, aynen.
Zaten
Reis. Başkası yok yani.
işimiz inşallah maşallah kaldı. Başka çıkar yok. İnşallah maşallah. Başka yok.
Lan reis giderse millet var ya aylık da alamaz Ali, aylık.
Ben diyeceğim. Lan memlekette Atatürk öldü adam mı çıkmadı? Erdal İnönü adam mı çıkmadı? İsmet İnönü çıktı öldü adam mı çıkmadı? Demirel öldü adam mı çıkmadı? Özal öldü adam mı çıkmadı? Bu memlekette bir çoban gerek. Bir çoban çıkar.
Ben reis diyeyim usta.
Ben de reis diyorum da nasıl reis?
Peki, teşekkür ederim.
Vallahi kendimde her şeyi değiştirmek isterdim ben.
Neden?
Ya güzel yaşamak isterdim işte. Güzel olan her şeyi yapmak isterdim.
Daha dolu dolu bir hayat mı isterdiniz?
Aynen. Ama şu an hayatımız iyi yani.
Tövbe.
Mutlusunuz.
Acım diyene ben inanmam yani.
Tövbe çarpılır.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Bak çarpılır, çarpılır
Var ya.
<laughs> Abi ne olur kal.
iyi değil mi?
Ben kendimde değil de zamanı geriye almak isterdim mesela.
Neden?
Bu yaşadığımız felaketten dolayı.
Deprem olmadığı zamanlara mı dönmek isterdin?
Tabii deprem olmadığı zamanları görmek isterdim. Sevdiklerimizi 6 Şubat'tan öncesini görmek isterdim. Özlediğim şeyler bunlar, sevdiklerimiz.